Evet goblinler. 2241 kupa. Daha 2 gün önce 1000 kupa olacağız derken 1500'ler ve şimdi 2241. Gecenin bu saatinde bir maç yapalım bakalım. Çok hızlı ilerliyoruz. Ama abone yok. İzleyen yok bugünlerde. Enteresan. Neyse. Biz de kendimiz için oynarız. Cadı, al bakalım sana bir alev topu. Buradan sağ tarafı takviye edelim. Oo, kötü oldu. Terste yakaladı bizi. Hadi bakalım. Oyalayın şu barbarları. İyi. Hadi. Aferin size. Hadi. Hadi. Biraz zor geçiyor bu maçlar ya. Hadi Valkür. Sen de. Gel bakalım. Gel bakalım şimdi sana neler yapacağız. Terste yakalanmazsak sorun yok. Oo, aferin öğrenmişsin bak, açı yaptı. Valkür sende. Genelde bu seviyede oynadığım rakiplerin kartları benden daha fazla. Üst 8. seviye genelde. Taç kule seviyesi de fazla. Hadi. Hadi. Çok güzel. Şunu da öldürmeyelim. Allah Allah. Sen buraya gel. Sen nereye gidiyorsun sen? Nereye? Sen nereye gidiyorsun ya? Ben size öyle onu şey yapar mıyım ya? Aferin bombacı. Aferin bombacı. Hadi oğlum. Aferin sana. Helal. Bir tane de şöyle. Çok güzel. Alın size Valkür. Gel buraya sen gel. Nereye gidiyorsun sen? Öyle kolaydı o işler. O öyle kolaydı o işler.
İkiniz ölün bakalım. Bakalım. İksirimizi fullledik. Bir sürpriz yapacak bize de. Ne yapacak onu kestiremiyorum. Sen şu alev topunu al bakalım. Hak ettim bunu. Şimdi saldır. Mezarlığı koyacak. Hayır. Oo, çok güzel. Çok güzel. Bir tane vuralım. Saldır. Saldır. Yeniyorduk. Yeniyorduk. 27 kupa daha geldi. Bakalım neymiş? Joker kart. Tamam. Şunları da alalım. Çok parayı ne yapayım ben ya? Ah, bir pas royal yükseltsem. Görüşürüz bir dahaki maçlarda.